Sahurdan sonra uyumuyorum gün on bir. Zaman su gibi akıp geçiyor gerçekten, on birinci güne geldik. Sahurumu yapıp sabah namazını kılıyorum ve günlük tesbihlerimi çekiyorum. Ardından okumalarımı gerçekleştiriyorum. Bir ay sonra gireceğim A L E S sınavı için deneme almıştım. Sabah onları açıyorum. Stres topu falan hikaye, bunun tadını sadece gerçek gurmeler bilir. Dünyanın en rahatlatıcı şeyi gerçekten. Sonrasında edit yapıyorum ve İngilizce çalışıyorum. Öğle namazını kılıp kuzenimin maçını seyretmeye gidiyorum. Messi derin düşüncelere dalmış gibi. Üniversite arkadaşım üniversite grubumuzu iftara davet etmişti. Maçtan sonra oraya geçiyoruz. İkindi namazını kılıyorum ve iftarı yapıp tatlımızı yedikten sonra cemaatle akşam namazını kılıyoruz. Ardından üniversite için beş kilometre yürüyüş ödevimiz var. Onun için hep beraber yürüyüşe çıkıyoruz. Besyo kolay diyenler utanır mı sanmam. Türkiye havası kesinlikle İkizler Burcu. Sabah günlük güneşlik olan hava biz yürüyüşe çıkınca sağanak yağmura dönüyor. beş kilometreyi elli dakikada bitiriyoruz. Sırılsıklam olduk. Eve döner dönmez yatsıyı kılıp yatıyorum.